Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Evet, ne yaptım ne ettim indirdim. İlk bölüme hemen geçelim. Yeni dünya oluşturayım. Oyun modu. Hayatta kalma. Daha fazla dünya bonus sandık açalım. Hileler yok. Yapılar olsun. Tamam diyelim ve dünyamıza geçelim. Bir dakika bunu açmakla gitti. Arkadaşlar düşünüyorum da Bandicam'dan başka ekran kaydedici var mıdır? Vardır tabi de. Şimdi neler tavsiye edersiniz? Lütfen yazın. Ve bu arada bir duyuru daha yapayım. Biz bu kanala 3 kişiyiz yani. Ne oluyor lan? Oha. Ha. Evet. 3 kişiyiz. Yani arkadaşlarım da video çekecek. Adları Poyraz ve Mehmet Efe. Minecraft arkadaşlar hallettim. Bir tane ekran kaydedici de buldum. HyperCam 2. Evet, HyperCam 2. Onu da indirirsem videolar daha eğlenceli olacak arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın lütfen. Intro hazır değil biliyorum. Introyu hazır, pardon. Intro hazır. Ben de şimdi ev yapayım. Bonus sandıkları açmıştık. Bakalım çıkacak mı bir şey. Ya ilk başta çıkıyor böyle işine yarayacak şeyler. Sandığın içinde. Doğum yerime tekrar gidelim. Bu Minecraft 1.8 arkadaşlar. Yeni gelen güncellemelerin hepsi bunda var. Güncellemeler neler arkadaşlar hemen anlatayım. Şey geldi. Koyuna et geldi arkadaşlar. Koyuna et. Yani koyunu öldürünce et çıkıyor. Sonra farklı odunlardan farklı şeyler, kapılar. Sandık yok.
Neyse. Oyuna devam edelim. Ağaç toplu. Arkadaşlar bu ilk bölüm oynamayı pek bilmeyenler için, yani ilk defa başlayanlar için falan. İlk gece öyle diyeyim yani. Yapacağım ev de iyi olmayacak. Çünkü ilk gece sadece bir kulübe yapılır. Hunger Games oynayacağız arkadaşlar. Çok eğleneceğiz. Çok eğlenceli videolar çekeceğiz. O yüzden abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni güncelleme bence çok iyi. Tavşanlar da gelmiş yani, onu unuttum. Tavşanlar. Minecraft'ın şarkısı var. O yeni güncelleme değil tabi. 20 tane yeter herhalde. Arkadaşlar izlediğiniz kanallar PewDiePie izliyor musunuz bilmiyorum. PewDiePie'nin çok güzel videoları vardı. Yani reklam yapmıyorum da güzel yani. Güzel videolar çekiyor. Bundan sonra ne bileyim Murat abi GF falan. O tür şeyler. Ben arkadaşlar normalde bir tane oynuyorum Survival Minecraft ama bu kayıt için açtığım. Yani bundan sonra orada devam edeceğim. İkinci bölümü oradan devam edeceğim. Çünkü orada daha ilk günden demir buldum arkadaşlar. İlk günden demir. Domuzları öldürelim. Yemek. Domuz yenir mi günah derseniz, yani domuz yemek gerçek hayatta günah tabii. Öl lan. Ne bakıyorsun lan öyle? Tipik bana acı çıktı şerefsize bak. Hadi sen kaçtın. Hadi gel iyisin. İki et bıraktı Şero. Şero. Evi yapmaya başlayalım ya. Niye bekliyoruz ki? Şöyle yukarı çıkalım. Şanslı bir yerde doğduk. Şarkı yeni mi? Evet yeni. Hiç creeper falan yok ya. Akşamlar geliyor ama creeperlar ve örümcek pardon. Örümcek creeper falan. Olmuyor. Buraya ev yapmayacağım. Orman. Domuzlar var burada çok. İnek niye? İnek lazım bana. Deri. Uf ya, orman burası.
Ne oluyor lan? Dın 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 dın. Hadi ya, boş alan yok mu? Köy bulalım. Aa, iyi fikir. Köy. Mantar ve cadı falan çıkar. İyi yapıyorum arkadaşlar. Evet. Yaptım. Hemen buradan kendimize bir tane crafting table yapalım. Heh, tamam. 5, tamam. Arkadaşlar ev yaparken size tavsiyem böyle boş alanlar yapın. Yani ormana yapmayın. Ormana yaparsanız şey olur. Yani karışık evinizi bulamayabilirsiniz. Öyle bir risk var. Bu arada arkadaşlar Minecraft Pocket Edition'a da bir tane güncelleme gelmiş. Orada da artık böyle kızıl taşlar falan yaratıklar var yani hepsi. Neyse arkadaşlar, evi yaptıktan sonra videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Çünkü zamanım yok. Bandicam ne kadar iğrenç bir şeymiş ya. Ay, iğrenç ötesi bir şey. Çatı yapmayı düşünmüyorum. Küçücük bir kulübe. Minecraft PlayStation 3 Edition'da şey vardı arkadaşlar. Eğitim bölümü diye bir şey. Orada öğreniyorsunuz yani nasıl kulübe yapılacağını falan işte. Saçma sapan bir şey bence ama. Lan. Neyse arkadaşlar, ben bitireceğim şimdi kapıyı da yapıp. 50 saniye var arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, çok değişik kapılar var. Bakın. Bunun kapısı böyle. Bunun kapısı da her zamanki gibi böyle. Ama tabii yapmayacağım. Bir kapı yeter. Aa, şeyi unuttuk. Koyun bulmayı. Neyse arkadaşlar. İlk gecemiz böyle bitti. Bunu da böyle koyalım. Tamam. İşte ilk geceyi böyle bitirdik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim bu video. Bu video benim ilk Minecraft videom. Minecraft'ı ilk defa oynamıyorum. Kulübe çok küçük oldu, farkındayım. Neyse.